Selam arkadaşlar, bugün sizlere şu gül nasıl peçeteden şu gül nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi şu tuvalet kağıtlarından bir 8 tane 7 tane kopardık. Şimdi şunları düzlüyoruz. Birbirlerine eşit şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yapıyoruz yani. Hemen yapalım şöyle. Birazcık daha eşitleyeyim geliyorum. Arkadaşlar bakın şöyle eşitledim ben. Şimdi hani böyle kağıttan yelpaze yapıyoruz ya sıcaklarda. Onu kağıttan yapacağız. Kağıttan, ay pardon, peçeteden yelpaze yapacağız. Bakın şöyle. Onu yapmayı bilmeyenler için gösteriyorum. Şöyle. Bakın bir kere önden, sonra çeviriyoruz onu bir kere arkadan. Önden, arkadan. Bunların da eşit olması lazım. Hemen yapayım, geliyorum. Bakın böyle yaptım. Ortasından tuttum, bir tane lastiğe ihtiyacımız var. Bir tane lastik alıyoruz ve ortasından bağlıyoruz. Ama ortasından. Yani ortasından olmazsa olmayabilir. Şöyle. Allah koptu ya. Koptu benimki. Sağlam lastik alın. Elim de acıdı valla. Şimdi ben bir tane daha lastik almam lazım. Bir tane daha lastik alıp geliyorum. Arkadaşlar ben bir tane daha lastik buldum. Hemen. Oh, bu kopmaz inşallah. Şöyle geçirelim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu da koptu. Arkadaşlar düzgün bir lastik alın. Lütfen. Kopuyor her zaman. Hemen bir tane daha lastik alıp geleceğim. Hatta bunu bağlayıp geleceğim. Ortadan bağlayacaksınız böyle. Ortasından bunu bağlayacaksınız. Hemen ben bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar sonunda bağlayabildim şunu. Bakın güzel bir lastik almanız lazım. Ben evde lastik bulamadığım için bunu aldım. Hemen geri dönüyorum. Arkadaşlar bakın şimdi şunu şöyle şöyle yapıyoruz. Koparmadan güzelce. Ben öncekinde koparmıştım. Arkasını da böyle yapıyoruz. Şöyle. Oh. Tamamdır. Kopmaz inşallah, kopmayacak. Arkadaşlar şimdi böyle yaptık ya. Şuradan böyle kat kat şeyleri var. Şu an tam görünmüyor ama. Bakın şöyle kat kat yerleri var. Bunları alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. İç içe. Ay, böyle içe böyle yapıyoruz. Şu an çiçek gibi görünmüyor sizin gözünüze. İkinci yerden de böyle alıyoruz. Alıyoruz, alıyoruz. Aa bakın yine koparttım ben. Bakın böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra çiçek şeklini alıyor. Şimdi bayağı hızlandırılmış şeklini yapacağım. Hemen geliyorum. Çok hızlı. Birazcık da hızlı yapacağım. Bakın böyle. Şöyle. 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 Arkadaşlar bir bir alıyorsunuz. Bir bir böyle bir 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 bir. Şöyle. Bakın arkadaşlar bile benzemeye başladı bile. Bile benziyor yani. Çok güzel bir gül olacak sonra. Biraz sonra yani. Bakın çok güzel oluyor. Gerçekten mükemmel. Bunları anneler gününde ve öğretmenler gününde yapabilirsiniz. Öğretmenlerinize ve annelerinize. Ben şu an öğretmenime yapıyorum. Ve öğretmenlerim çok beğeniyor yani. Ben çünkü öğretmenime yapmışım, çok beğendi. Öğretmenlerinize yapabilirsiniz ve annelerinize. Ve anneme de yaptım, annem de çok beğendi. Çok güzel bir hediye yani. Hem el yapımı. Kendi emeğinizi veriyorsunuz buna. Bakın. Böyle oldu. Çok güzel. Şimdi bunu bir farla kullanmadığınız farla veya allıkla veya böyle boya kaleminiz varsa onu da şey yapabilirsiniz. Keçeli kalemle böyle. Ama benim bu renkle böyle şey olmadığı için farla yapacağım. Hemen farla yapıp geliyorum. Yine bakın yaptım. Şimdi buna bir tane çubuk ekleyin. Şöyle çubuk saplayacağız şurasına. Hiç bantlamanıza gerek yok. Sadece şurasına güzel bir şöyle çöp şişler, şunlardan şunları yeşile boyayıp saplıyorsunuz. Ve böyle oluyor. Görüşürüz.